Pentagon uzaylıların varlığıyla alakalı, daha doğrusu uçan ancak tanımlanamayan bazı cisimlerin varlığını kabul etti. Bu cisimlerin videosunu web sayfası üzerinden yayınladı. Ancak videolardaki tanımlanamayan cisimlerin birçok web sayfası ve kişi tarafından direkt olarak UFO ve uzaylıların varlığına kanıt olarak yaftalandı. Kanıt olduğu iddia edildi. Ancak uzaylıların varlığına inanıyor olsam da uzaylıların asla dünyaya geleceklerine inanmıyorum. Bu kadar uzun yoldan gelen adamlara Malatya kayısısı, Aydın inciri ve Trabzon fındığından oluşan bir paket vermekten başka hiçbir şey yapmayacağımızı bildikleri için uzaylılar asla dünyaya gelmeyecek. Sadece şunu belirtmek istiyorum. Resimlerle de bunu anlatacağım size. Önceki videoda işte uzaklarda bir yerlerde beyaz bir objenin hareket ettiği görülüyor. Bu beyaz objenin ne olduğunu açıklaması ise aslında çok basit. Sadece siyah beyaz kayıt yapan bu uçaktaki bu beyaz obje başka bir uçağın kuyruk bölümünden çıkan ısı süzmesinden başka bir şey değil. Görebileceğiniz üzere dünyanın birçok yerinde uçaklar kalkış yaparken veya havadayken aşırı ısınmadan kaynaklı olarak kanatlarının arkasında bir ısı süzmesi bırakırlar. Süzmesi çok uzaklardan görüntülerini çeken uçak kamerasının siyah beyaz kamerasında sanki bir UFO'ymuş gibi görülebilir. Her görüntüye geçtiğimizde ise çok uzaklarda bir noktada çok aşırı hızlı bir şekilde hareket ettiği varsayılan bir objenin sağa ve sola ani hareketlerde bulunduğu görülüyor. Ancak bu videoyu detaylıca incelediğimizde ise bu hareketin yine jet uçakların kuyruk tarafındaki jetlerden kaynaklı olduğu ve bunların hareketi esnasında sağa ve sola dönüşleri esnasında bunların bir ani hareket ediyormuş hissi ya da ters dönüyormuş hissi uyandırdığını net bir şekilde görebiliriz. Görüntülerin çekilmiş olduğu bölgede de bu uçakların olması oldukça muhtemel. Son görüntüye geldiğimizde ise yine aynı şekilde UFO olarak tanımlanmış ancak bunun da sadece tek bir açıklaması var: balon.
Nickel 61 Tango Roger, Bravo. Roger, they're troubleshooting as soon as I get an update fast, I'll let you know.
Yani Pentagon'un açıklamış olduğu bu videoların hiçbir gerçekliğinin olmadığını ve gerçeklikten çok uzak olduğunu herkese anlatmak istedim.